Hello everybody, welcome to our activity. I'm Teacher Gamze and here is Teacher Hüseyin.
Yes, hello everyone.
Şak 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 şak. Hani duymuyorum, alkışlamıyorsunuz. <laughs> Today we will be together and we will have fun together.
Yes, <laughs> yes, teacher, thank you. Today we will be with Teacher Gamze, everyone, and we will have so much fun. I hope you will have a great time with us. Teacher Gamze, can you explain to us what are we going to talk about today?
Yes, of course. Today our main topic is about something that most of the people use every day. I mean adults.
Adults.
Yes, adults.
Okay, what's that mean, adults, teacher?
Yetişkinler.
Ha, yetişkinler. Ha, bugün böyle birçok yetişkin insanın kullandığı şeyden bahsedecekmişiz. Neymiş acaba o? Yes, teacher.
Yes, without it, life is very hard.
Hayat çok zor onsuz.
Yes.
<laughs> Hayat çok zor.
<laughs> With it, we can go everywhere we want fast, or we can carry things either.
Ha, onunla istediğimiz yere hızlı gidebiliyoruz ve bir şeyler de taşıyabiliyoruz. Let me think about it. What can it be? People use, adults, carry things.
Yes, teacher, did you find?
Of course, it's bag, teacher. Come on, what are you talking?
<gasps> No, it's not a bag, teacher, come on.
No? Huh?
I said for adults.
Huh? Yes.
Bag for everyone, kids can carry too.
Ah, okay, teacher. Now I understand. I found now. Okay, relax. So, of course, it's car. Yes, it's a car. Yeah.
Yes, teacher, of course, cars. Also, we will talk about traffic rules for kids, but we will start from the beginning. Teacher, do you know the first car?
First car.
It was invented in 1886 by Carl Benz. It has just three wheels and, yes, just three, looking like a big bicycle.
Just oh, teacher. Çok ilginç çocuklar. İlk araba 1886'da Carl Benz tarafından icat edilmiş ve sadece 3 tekeri varmış ve bunun yani büyük bir bisiklet gibi görünüyormuş. Çok komik yani. Wow, teacher, it's really funny because just three wheels and it's a car.
Yes, oh, first car, teacher.
Okay. Also, teacher, I know some interesting facts about cars.
For example, most of the names of the cars comes from the owner, their owner.
O, duydunuz mu? Teacher Hüseyin arabalar hakkında çok ilginç bilgiler biliyormuş.
Yes.
Mesela bazı arabaların markaları o arabaların sahiplerinden, yani onları yapan kişilerden geliyormuş isimleri.
Yes, I don't have car, but I know some facts. Yes. Arabam yok ama işte biliyorum ben. Şey, okay, tamam. Yes. Mesela hangileri bunlar çocuklar? Do you know Lamborghini? So you will see the pictures. Lamborghini. So their owner, Ferruccio Lamborghini, Italian. İtalyan bu. So and another one, Ferrari. So its owner, Enzo Ferrari. Okay. And Honda. Honda. Yes. Honda, Soichiro Honda. Okay.
Teacher, do you know where is he from?
Of course, teacher, Honda. So he's from Japan. Yes, Soichiro Honda. Yes. And the next one, teacher, I cannot pronounce this one <laughs> because your German is better. Teacher Gamze'nin Almancası daha iyi, o yüzden ona paslıyorum bunu.
Thank you.
Yes, teacher. How can we read, pronounce this Opel, Opel? I don't know. Yes.
I guess it's Opel and the owner is Adam Opel.
Okay, teacher. So it's something like that. Okay, böyle bir şey işte.
Yeah, very good car.
So yes. Next one is Ford. So its owner, bunun da kurucusu Henry Ford. Okay, so you will see Henry Ford. And teacher, what's your favorite brand car?
I think my favorite is Lamborghini. <laughs>
Of course, teacher, it's a little bit, yes, expensive.
It's nice to say it. <laughs> Söylemesi çok güzel Lamborghini.
Yes, but it's a little bit expensive. A little bit expensive. Ya birazcık pahalı.
Therefore I like it.
If you want more information about it, you can go to search from the internet, okay? So, teacher, do you know also Mercedes-Benz?
Yes. Of course I know, teacher.
Of course, because it's very, very famous in the world.
Yes.
But you know, we pronounce this one wrong. Bunu biliyor musun teacher? Bunu biz aslında yanlış telaffuz ediyoruz. Normalde biz Türkçe'de Mercedes-Benz diyoruz ama bu yanlış aslında. Çünkü Mercedes İspanyolca bir kelime. Bu normalde Mercedes gibi böyle daha peltek okunuyor. Ama tabii biz ona dikkat etmiyoruz bu konuda. So this is the one of the most known car brand in the world, but its name has a story.
I don't know the story.
Yes. Evet, bunun isminin bir hikayesi var teacher. So let me tell you a story. Okay, the story.
Okay.
After Carl Benz, he invented the first car. After Carl Benz invented the first car, long years later, they became partner with another car brand, which is a Daimler Automobile. So we can explain in Turkish, I think. Yes.
Şimdi az önce söyledik ya, ilk araba yapıldı. Carl Benz yaptı ilk arabayı. Sonra uzun yıllar sonra bunlar partner olmuşlar.
Ortak olmuşlar. Evet.
Ortak olmuşlar.
Daimler Automobile'la, yani bir Alman şirketi. It's a German brand. Its founder is Gottlieb Daimler. At that time,
Kurucusu Daimler.
yes, at that time, there was a man who is very rich, who was very rich and loves racing. Yes, teacher, we can say.
Daimler çok zengin birisiymiş. Arabaları, yarışı çok seviyormuş.
Evet, o zamanlar bir de bir adam varmış teacher. O da gerçekten çok, o da oranın hani çok zenginlerinden ve yarışı çok seven bir adammış. His name was Emil Jelinek.
Adı Emil Jelinek. <laughs>
Yes. He bought the first car for his daughter from Daimler.
O kızı için araba almış, zengin dedik ya. Kızı için araba alıyor.
Evet. İlk arabayı oradan alıyor. The girl's name was Mercedes Jelinek.
Kızın adı Mercedes.
Yes. It was the first order for the company.
Araba şirketinin ilk siparişiymiş bu araba.
Evet, tarihte ilk Mercedes'in siparişini bu Emil Jelinek kızına, yani Mercedes'e almış. That's why they called it Mercedes later.
İlk sipariş olduğu için firma o kızın ismini vermiş.
Yes. Later, Benz Company and Daimler became partner and the new brand name became Mercedes-Benz.
Çok daha sonra bu Benz ve Daimler partner olmuşlar, ortak olmuşlar şirketleri ve adı da Mercedes-Benz. Ben muhtemelen yanlış söyledim.
Mercedes, yes.
<laughs> Yes, this is the correct one. <laughs> Bunlar bu isimle devam etmişler.
Yes, teacher.
Yani isminin hikayesi buradan geliyor.
Now I have a question for you. Without question.
Oo, soru geliyor.
Yes, without question it cannot be. Yes. Are you ready? Yes. It's coming. Who invented the first car? Okay, one more time. Who invented the first car? Okay. You have 3 seconds just. 3, 2, 1.
Yes.
Teacher, may I say? Ben söyleyeyim mi?
Yes, please.
Hatırladım.
Yes, hadi, okay.
Answer is Carl Benz.
Yes.
Is it correct?
Yes, it's B, Carl Benz.
<laughs> Doğru mu?
Yes, teacher, doğru, yes.
<laughs> Doğru hatırladım.
Okay.
Now, teachers, that was amazing. They are great cars also. I know most of them. Also, now in the world, we have many different types of cars.
Ah, yes.
For example, racing cars, <laughs> SUV, automobile, or sports car.
I don't like it. SUV, yes.
And teachers, do you know also most of people have cars nowadays?
Yes. Ah, yes, teacher, I know. I saw so many cars outside, yes.
Yes. It's good and bad at the same time because people can handle their job fast and without waiting anybody.
Ah, yes, definitely, teacher.
So it's good. But so many cars can cause traffic jam and air pollution. Therefore, it's bad also.
Yes. Şimdi Teacher Gamze diyor ki bir sürü diyor biliyorsunuz araba türleri var aslında. Mesela yarış arabaları, işte SUV diye nitelendirdiğimiz bu Jeep tarzı araçlar ya da otomobiller ya da spor araçlar gibi. Bir de tabii şu an biliyorsunuz günümüzde birçok hepimizin neredeyse arabası var. Bu iyi bir şey ama aynı zamanda kötü de bir durum. Neden? Şimdi iyi bir durum çünkü niye insanlar işlerini hızlı bir şekilde halledebilirler. Ama tabii kimseyi beklemek zorunda değiliz.
Kimseyi beklemek zorunda kalmazlar.
Ama tabii bir taraftan olumsuz tarafları da var. Ne gibi? İşte trafik sıkışıklığı olabiliyor ya da hava kirliliği oluşturabiliyor bu durum. But teacher, yes, I can understand. You are definitely right. I have seen also so many cars outside and they cannot move because of traffic jam. So maybe we can talk about now a little bit traffic rules and we can ask to them, maybe they know some rules about them or pedestrians.
Şimdi biliyorsunuz trafik sıkışıklığından bahsettik, hava kirliliğinden bahsettik. Birazcık trafik kurallarından da bahsedelim. Hepsinden değil ama sadece yayalar için olandan, çocuklar için olanlardan biraz Teacher Hüseyin size bahsedecek. Bunları bir hatırlayalım.
Yes, now I will talk about a couple of things, okay? So which you must follow these rules. Okay, number one, You shouldn't sit front side in the car unless you are 12 years old or over.
Sanırım bu kuralı hepiniz hatırlıyorsunuz. Eğer 12 yaşın altındaysanız öne oturmamanız gerekiyor arabada. Ön koltuğa oturmamalısınız.
Yes. And number two, it doesn't matter even if you are front side or back side, you must fasten your seat belt.
Önde de otursanız, arkada da otursanız fark etmez. Mutlaka emniyet kemerinizi takmalısınız.
Yes. Another one, you need to use overpass or underpass. If there is no, you should definitely use crosswalk or zebra crossing.
Eğer yaya geçidi yoksa mutlaka üst geçit ya da alt geçit kullanmalısınız.
Yes. And another one, you always must be careful in the traffic, even if you follow all the rules. Always check your around.
Tüm kurallara dikkat etseniz de uysanız da yine de mutlaka etrafınıza çok iyi bakın ve mutlaka çok dikkat edin.
Yes. Bazen biz çok dikkatli olabiliriz ama herkes bu şekilde dikkatli olmayabilir.
Evet.
O yüzden bizim her zaman gözümüzün açık olması lazım.
Nasılsa arabalar bizi görür diye düşünmemeliyiz.
Evet, kesinlikle.
Mutlaka dikkat edeceğiz.
Now, teacher, I have one more question for them.
Soru geliyor tekrar.
Yes. It's easy question, okay? What is the meaning of overpass in Turkish? Okay. What is the meaning of overpass in Turkish? So 3 seconds, 3, 2, 1. Teacher Gamze.
And answer is üst geçit.
Yes, overpass, üst geçit.
Cevabımız üst geçit.
Ama underpass neydi? Underpass de alt geçit.
Alt geçit. Thank you so much, teacher.
You're welcome.
It was very good information, teacher. Thank you for sharing with us.
You're welcome, teacher.
Now, do you remember our activity?
Oh, yes.
We went together to training park for traffic.
Ah, yes teacher, how can I forget? Nasıl unutabiliriz, değil mi? Bu trafik eğitim parkına gitmiştik, değil mi çocuklar? Çok güzel bir aktiviteydi.
Yes, we had a lot of fun and games.
Çok eğlendik, oyunlar oynadık, evet.
Now we can watch how much we had fun and games. Let's watch the video together.
Now, here is your favorite part. Bence sizin en sevdiğiniz kısma geldik.
Yes, of course.
Games.
<laughs> Oyunlar, yes, oyunlar bölümü.
We are going to talk about classic outdoor games.
Bu klasik çocukken oynadığımız, dışarıda oynadığımız oyunlar vardı ya, onlardan bahsedecekmişiz çocuklar şimdi.
Yes. When I was a kid, we played outside with the other kids in the neighborhood in most of our free time.
Hani biz çocukken, yani siz şu an zaten çocuksunuz ama biz çocukken çocuklar genelde hep böyle dışarıda arkadaşlarımızla, mahalledeki çocuklarla oyunlar oynardık ve gerçekten çok eğlenceli olurdu.
Some can be done indoors too.
Tabii bazıları içeride de oynanabilir.
Some can be done by yourself or with just one friend.
Bazılarınızı kendi kendinize de oynayabilirsiniz. Bazı oyunlar sadece tek bir arkadaşınızla da oynayabilirsiniz.
But most of them are best when done outside with a group of people.
Tabii ki bunun en keyiflisi, en heyecanlısı hangisi? Tabii dışarıda böyle grup olarak oynanan oyunlar.
Yes, with your friends.
Tabii arkadaşlarınızla yani.
Also, most of these games can be changed or improved by making up your own rules.
Ha tabii bu oyunların hepsi kendi kurallarınızı oluşturmanız veya hani tabiri caizse bir kural koymanız için kendinizi geliştirecek bir şey, bir durum.
You should use your imagination.
Tabii ki burada neyi kullanmamız lazım? Hayal gücümüzü kullanmamız lazım.
Yes. Teacher, what was your favorite game?
When I was a kid, teacher, we were playing so much, of course, with the ball, but hide and seek, I think all of us played, yes, so many times. Yes, I think my favorite one was hide and seek, yes.
Also, my favorite was, I guess, jump rope. Yes, jump rope.
Jump rope, ip atlamak. Tabii klasik kız oyunu.
Evet. Benim favorim ip atlamaktı.
Okay.
<laughs> Bu konuda çok iyi. <laughs>
Yes.
Okay, then let's start with hide and seek. Everybody knows.
Oh, hadi saklambaçla bir başlayalım o zaman.
Yes, hide and seek. Everyone has played this game. The general playing is that one person closes his or her eyes and counts to a certain number without looking. For example, count to 10, count to 20.
And he or she tries to find the others.
Yes, çocuklar artık bu hepimizin bildiği bir oyun, aslında açıklamaya gerek bile yok ama yine de aramızda küçük arkadaşlarımız olabilir, onlar için açıklayalım. Biliyorsunuz saklambaç oyunu, işte birisi gözlerini kapatıyor, sonra mesela 10'a kadar ya da 20'ye kadar sayıyor, diğerleri de o esnada saklanıyor. Sonra da o sayan kişi diğerlerini bulmaya çalışıyor.
Yes, it's a classic outdoor game and everybody knows, and I guess everybody loves it.
Yani bu zaten klasik bir dış mekan oyunu, dışarıda oynadığımız oyunlar. O yüzden bunu herkes biliyor. Eminim birçok kişi de bu oyunu seviyor.
But if you play at school or at home, it can be dangerous. You should be careful.
Yes teacher aslında çok güzel bir noktaya değindi şu an Teacher Gamze. Bunu okulda ya da evde oynarsanız bazen tehlikeli olabilir çocuklar. Çünkü biliyorsunuz okulda merdivenler oluyor. Sonrasında duvarlar gibi, evde de kırılacak eşyalar olabilir, kapılar gibi. Bunlar sizin için tehlike oluşturabilir. Lütfen okul içerisinde bunları oynamasak bizim için daha sağlıklı olur.
Okay, so let's continue with next one. Blind Man's Bluff.
Blind man's bluff.
Yes, what is this?
Wow, it's hard. Yes.
<laughs> The first blindfolded player will begin the game by standing in the middle of the game area. The person who wears a blindfold and tries to tag <laughs> the other players. Be sure to play this game in a safe area.
Ha, okey. Bu da çocuklar körebe ya. Hani böyle <laughs> böyle bağlıyoruz gözümüzü. Daha sonra bir kişi ebe oluyor. Hani ortada bağlıyor gözünü, sonra diğerlerine dokunmaya çalışıyor. Ama tabii burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Kesinlikle güvenli bir alanda oynamamız lazım. Çünkü gözü kapalı olduğu için tehlikeli şeyler olabilir.
Yes. And next one is Hopscotch.
Hopscotch, yes, seksek.
Yes, Hopscotch is a classic game too, and all ages can play also.
<laughs>
It's a game that encourages counting while practicing coordination and balance. Draw squares and number in order from 1 to 10. You can use some sidewalk chalk. Start by tossing the rock onto square and hop over the rock <laughs> and hop with a single foot Or both feet sometimes, all the way to the end.
Wait, teacher. I don't play so much this game, so I need to understand.
Çok anlattım ama aslında kolay. <laughs>
Şimdi ben bunu çok oynamadım ama şöyle. Şimdi bu burada da görüyorsunuz şeklini zaten. Tamam çocuklar, bu yere çiziyoruz bunu genelde işte tebeşirle ya da taşla falan. Hatta biz çocukken tuğlayla çizerdik böyle. Sonrasında birisi alıyor eline taşı, atıyor. O denk geldiği numaraya giderken tek ayak üstünde zıplıyor ama o numaraya basmaması lazım. Evet. Ondan sonra o taşı alıyor. Sonra da mesela bazen ikili oluyor burada gördüğünüz gibi. Onlara iki ayağıyla birden zıplıyor. Yani biraz daha aslında herkes oynayabilir ama biraz daha kızlara daha çok eğlenceli gelen bir oyun gibi. Evet. Yes teacher.
Yes, I love it. <laughs> Turn around and come back, stopping on squares and balancing on one foot. Pick up the rug in square <laughs> one and hop over square to the start. So you will come back.
Yes. Yani çocuklar burada Teacher Gamze çok konuştu ama diyor ki aldığınız taşla geri sekerek geri geleceksiniz diyor başlangıca. Yes.
Yes, this game can be played with any number of players, but only one person can go at a time.
Tabii ki bu birçok kişiyle oynanabilir ama sadece bir oyunda bir kişi oynayabilir çocuk.
Now my favorite, jump rope game.
Öf, teacher ya.
<laughs>
<laughs> İp atlama favorite'iymiş Teacher Gamze'nin.
Yes, benim en sevdiğim bölüm.
Okay.
Jump rope games are endless, endless outdoor games for kids. It's a timeless outdoor exercise and sport.
Ha. Yani Teacher Gamze'nin bakış açısı böyle bu olaya.
Yes.
İp atlamayı egzersiz ve spor olarak görüyor. Evet, doğru aslında. Çünkü sonuçta bir hareket var. Sürekli zıplıyorsunuz yani. Ama neyse tamam, Teacher Gamze devam etsin. Konuşmayacağım daha.
I have heard all kinds of variations on this game. If you have a small group of kids and a big jump rope, jump rope rhymes are usually a hit. It was fun to jump by myself also, but it was even more fun to have a long jump rope and jump with a couple of friends.
Ha, tabii çocuklar bunun da yine farklı versiyonları var. Biliyorsunuz işte böyle bir grup olarak büyük bir ipimiz varsa mesela grup olarak hepimiz birlikte zıpladığımız zamanlar da var.
Tabii bunun şarkıları da vardı teacher.
Ama tabii şarkıları da var. Benim bilmediğim, Teacher Gamze bilir. Şimdi bunun şarkıları da varmış. Bir de bunu tek olarak da oynayabiliyorsunuz. Yani daha doğrusu böyle spor amaçlı atlıyorlar genelde. Ben yapmıyorum. <laughs> Evet. Yes.
Now, I have only two questions for you about games.
Ha.
First question is coming.
Teacher Gamze iki soru hazırlamış size. Şimdi geliyor.
Look at the picture and find the game. Which game is it?
One more time. Look at the picture and find this game. Which game is it?
May I say, teacher, ben söyleyebilir miyim? Yes, okay.
Yes, teacher.
Tabii ki de çocuklar gördüğünüz gibi the answer is D. Marbles. Değil mi? Cevap ne? D. D seçeneği Marbles. Okay.
Yes, very good, teacher.
Yes.
Now I will say a couple of rules and you will try to find the game. Listen to me carefully.
Aha, şimdi Teacher Gamze biraz farklı bir soru yapmış bizim için. Şimdi bir oyunun size kurallarını anlatacak. Siz o oyun hangi oyun tahmin etmeye çalışacaksınız.
Yes, don't worry, very easy. One person closes his or her eyes and counts to a certain number without looking.
1, 2, 3, 4, 5.
And then he or she tries to find the others. Which game is it?
Teacher.
One more time.
Yes, one more time.
One person closes his or her eyes and count to a certain number without looking. And then he or she tries to find the others. Which game is it?
Teacher, I won't translate Turkish.
<laughs> Okay.
Çevirmeyeceğim Türkçe'ye.
Yes, it's very easy.
Bence gayet anlaşılırdı yani.
Yes.
Evet. Now, teacher, I know the answer. Ben biliyorum. Söyleyebilir miyim?
Yes, teacher.
Tabii, thank you. Tabii ki de cevabımız hide and seek. Okay? So D, hide and seek.
Yes. Saklambaç.
Yes.
Yes, very good.
And I think we finished, right, teacher?
Yes, that's all.
Yes, thank you everyone. Yes, teacher.
Yes, thank you, teacher, also. Thank you so much. Thanks for watching and see you next time.
See you.
Bye-bye.
Goodbye.